Saatler olsun.
Eline sağlık.
Allah bir yastıkta kocatır inşallah.
Amin.
Buyur abi.
Sağ ol usta.
Bereket versin.
Al koçum.
Sağ ol abi.
Hadi hayırlı işler.
Güle güle, Güle güle.
Eyvallah.
Fahriye. Dur sana şöyle bir bakayım. Kız çok yakışmış, çok güzel olmuşsun.
Sağ ol.
Değil mi Salih?
Çok. Nasılsın Fahriye?
İyiyim, sağ ol. Sen?
Ben de sağ ol.
Neyse ben kaçayım. Daha eve gidip giyineceğim.
Tamam, geç kalma.
Merak etme, dönerim hemen.
Oh. Ne kadar abi?
25 lira. 25 milyon yani.
25 milyon.
Şşt, üstü burada.
Buyur.
Ulan cebinde paran yok, evlenmeye kalkıyorsun ha.
Allah'tan senin gibi varlıklı dostlarım var oğlum. <laughs> Eyvallah, hayırlı işler.
Eyvallah.
Eyvallah.
Hoş geldin kızım, geç içeri.
Yok girmeyeyim anne, geciktik. Daha Cemil dükkandan alacağız. Abim gelmedi mi daha?
Yok vallahi, ben de bekliyorum.
Tamam tamam geldik, merak etmeyin. Hadi takım hazırsa gidelim.
Gel canım.
Hadi. İyi akşamlar.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsın canım?
Hoş geldiniz.
Bu sizin.
Merhaba.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Canım.
İyi akşamlar.
Ne haber?
Sağ ol canım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sağ ol kızım.
Sağ ol kızım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol yavrum.
Daha fazla uzatmadan konuya gireyim. Maalesef babamız hayatta değil. Bu yüzden bu iş bana düşüyor. Çocuklarımız birbirlerini sevmişler. Uzun lafın kısası, biz de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Elif'i oğlumuz Yılmaz'a istiyoruz.
Ne diyelim? Hayırlı olur inşallah.
E artık bir fotoğraf çekiliriz değil mi?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'nin en prestijli markasının satış elemanları olmak üzere eğitileceksiniz. Bir hafta sürecek eğitiminiz boyunca hem satış teknikleriyle ilgili bilgilendirilecek hem de ürünlerimiz hakkında bilgi sahibi olmuş olacaksınız.
Yılmaz abi, Ahmet abi seni çağırıyor.
Eyvallah, sağ ol. Hadi görüşürüz.
Şunları da bir sayalım, tamam mı?
Yeni katalog için çekimler yarın.
Fotoğraflar çıkınca ben de bir göreyim.
Tamam. Tamam.
Yarın eğitim programına başlıyoruz. Gene burada. Sabah 9'da. Akşama kadar da sürecek. Kendinizi ona göre ayarlayın.
Merhaba Filiz Hanım.
Merhaba. Elif, yeni kursiyerlerimizden biri.
Öyle mi? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Filiz Hanım, her şey için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Nasıl, memnun musun?
Çok memnunum hem de.
Artık kurstaki başarın her şeyi belirleyecek, biliyorsun değil mi?
Hiç merak etmeyin. Sizi utandırmayacağım.
<laughs>
Ne bu muhabbet?
Çok hoş bir kız bu Elif. Bana bir mektup yazmış ve oldukça düzgün bir üslupla satış elemanı olmak istediğini belirtmiş. Gayet güzel anlatmış derdini. Çok akıllı ve girişken bir kız. İyi bir satış elemanı olacağını düşünüyorum. Üstelik güzeldi. Ama en önemlisi hırslı. Bence başarılı olacak.
Beni çağırmışsın Ahmet abi.
Otur şöyle biraz. Seninle konuşmak istediğim önemli bir konu var.
Bana satış elemanı yetiştirme programının tam dökümünü getirir misiniz lütfen? Eğitimin içeriği, ders programı, eğitimin yeri, süresi, hepsi.
Buyurun Filiz Hanım.
İyi akşamlar.
Yağmurda ne yapıyorsun abi sen bununla?
Yağmurluk giyiyorum Ali, ne yapacaksın?
Zor iş be. Ama zevkli herhalde.
Ben seviyorum kardeşim.
Çeksene şunu kardeşim, yolu kapatıyor.
Ne oluyor babacığım, ne oluyor?
Böyle gelişi güzel konmaz ki bu yolun ortasına.
Abi uzatma. Çek motoru. Filiz Hanım'ın arabası ya.
Bu Filiz Hanım'ın arabası mı? Geçen gün Elif'i getiren herif de bu değil mi?
Evet.
Tamam babacığım, hemen çekiyorum. Bir saniye çekiyorum.
Hemen çekeriz, bir saniye. Allah!
Ne yaptın kardeşim? Nasıl kullanıyorsun sen bu motoru ya?
Bana manevra yapacak yer bıraktın mı ki? Bütün yolu kaplamışsın.
Kaç para bu far, haberin var mı?
Dua et motora bir şey olmadı. Yoksa var ya senin çıranı yakmıştım biliyor musun?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle be adam? Şu külüstürle bu araba bir mi? Üstelik hem suçlusun hem de güçlü.
Ya Nusret abi bir yolunu buluruz. Yılmaz arkadaşımızdır. He?
Ne yolunu bulacağız ya? Göz göre göre çarptı adam arabaya. Kardeşim senin dikiz aynan yok mu? Bilmiyorsan da kullanma.
Sen mi öğreteceksin bana motor kullanmayı ha? Sen mi öğreteceksin?
Ya abi, abi.
Akşam akşam bela mısın sen ya?
Nusret abi,
Kavga
Kavga mı istiyorsun
abi.
istiyorum.
akşam akşam, Allah Allah!
Ne yapacaksın?
Ya
Dövecek misin?
Allah Allah!
abi, abicim ya Yılmaz abi.
Dövecek misin? Ya git işine Allah'ını seversen ya.
Nusret Bey, Nusret Bey tamam. Uzatmayın, sigorta halleder. Acelem var, gidelim.
Ne yaptın oğlum sen ya? Gittin küt diye çarptın arabaya. Adamın da bir suçu yoktu gerçekten.
Motorumu çekmemi istiyorsa adam gibi söyleyecek.
Oho.
Şımarık herif, terbiyesiz.
Geliyor bizimkiler.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim.
Yılmaz, ne haber?
İyidir vallahi, ne olsun.
Yakında düğün varmış.
Öyle.
Hadi uzatma artık. Bugün heyheyler üstünde.
Gidelim mi?
Hadi
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.